Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte kendi odamız için kapı süsü yapacağız. Evet, ben sizin için önceden hazırladığım kapı süsümü gösteriyorum. Buraya da kendi ismimi yazdım. Evet, bu kapı süsünü yapacağız sizinle birlikte. Bunun için gerekli olan malzemelerimizi sayıyorum şimdi. Boyalarımız, makasımız, fırçalarımız, kalemimiz, daire şeklinde kesmiş olduğumuz kartonumuz, renkli el işi kağıtlarımız ve çiçek desenimiz. Evet, şimdi sizinle birlikte öncelikle daire şeklimizin üzerine ondan daha küçük bir daire şekli koyarak çiziyoruz. Evet. Bakın bu şekilde çizdim. Şimdi bu daire şeklimin içini kesip ortasını çıkartacağım. Evet, ben kesmeye başladım. Evet, şimdi bu daire şeklinin içini çıkardıktan sonra onu boyamaya başlayacağım. Bakın bu şekilde içini çıkardım. Şimdi bunu istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. <clears throat> Ben şimdi mavi renkte boyamak istiyorum. Fırçamı aldım ve daire şeklimi boyamaya başladım. Evet, boyadıktan sonra biraz kuruması için kenara kaldıracağım. Sonra da çiçek desenlerimi yapacağım. Evet, siz bunu yaparken süslemek için farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ben çiçeklerle süslemek istedim. Kalplerle süsleyebilirsiniz. Boncuklarla süsleyebilirsiniz. Evet.
Mavi renge boyuyorum. Evet. Tamamlamak üzereyim. Diğer tarafını da boyadıktan sonra boyama işlemim bitecek. Evet çocuklar, daire şeklimin içini çıkardıktan sonra boyadım ve bunu kuruması için kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi <clears throat> el işi kağıtlarımdan rengarenk çiçekler yapacağım. İlk önce yeşille başlamak istiyorum. Çiçek resmimi üzerine koydum ve kenarlarından kesiyorum. Çizdikten sonra yeşil çiçeğimi kesiyorum. Evet. Yeşil çiçeğimi kestim. İşte yeşil çiçeğim hazır. Şimdi turuncu renge yapmak istiyorum. Çiçek desenimi turuncu kağıdımın üzerine koydum ve kenarlarından çiziyorum. Evet. Turuncu çiçeğimi de çizdim. Şimdi turuncu çiçeğimi kesiyorum.
Evet, turuncu çiçeğim de hazır. Sırada pembe çiçeğim var. Kağıdımı koydum. Pembe çiçeğimi çiziyorum. Evet. Şimdi de pembe çiçeğimi kesiyorum. Evet, pembe çiçeğim de hazır. Şimdi son olarak mor çiçeğimi çizeceğim ve keseceğim. Evet, kenarlarından çiziyorum. Şimdi de mor çiçeğimi kesiyorum. Ve mor çiçeğim de hazır. Evet, çiçeklerimin hepsini hazırladım. Şimdi bunların ortasına daire şeklinde sarı renkte dairelerimi çizip keseceğim. Evet çocuklar, kağıdınızı bu şekilde katlarsanız eğer bir kere kestiğinizde birden fazla daire şekli çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi daire şekillerimizi kesiyorum.
Evet, daire şekillerim de hazır. Şimdi bunları çiçeklerimin üzerine yapıştıracağım. Evet. Bakın, mor çiçeğimin üzerine yapıştırdım. Şimdi turuncu çiçeğimin üzerine yapıştırdım. Pembe çiçeğimin üzerine yapıştırdım. Ve yeşil çiçeğimin üzerine yapıştırdım. Şimdi bakalım kartonumuz kurumuş mu? Evet çocuklar, birazcık kurumamış. Bunun üzerine şimdi çiçeklerimi yapıştıracağım. Evet. Yeşil çiçeğimi yapıştırıyorum. Turuncu çiçeğimi yapıştırıyorum. Ve pembe çiçeğimi yapıştırıyorum. Evet, bakın çocuklar, çiçeklerimi yapıştırdım. Eğer isterseniz üzerine makas yardımıyla bir delik açarak, evet, bir kurdele geçirip bağlayabilirsiniz. Evet. Kurdelemi de geçirdim. Ve bağlıyorum. Evet. Bakın bu şekilde. İsterseniz buraya kendi isminizi de yazabilirsiniz. Ben sizin için önceden hazırladığım kapı süsümün üzerine kendi adımı yazdım. Evet, haydi bakalım. Şimdi herkes kapı süslerini hazırlayıp odalarının kapılarını asabilir. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.